Herkese selam arkadaşlar. Ben Mews, Esra. Ne dersiniz artık? Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Bundan sonra videolara böyle uzun aralar vermeden devam edeceğimi söyleyerek başlamak istedim. Ayrıca sesim biraz kalın gelebilir. Yeni uyandım. İkincisi mikrofonumu kaybettim sanırım, bulamıyorum. Bir senedir video atmayınca nereye soktuğum hakkında hiçbir fikrim yok. Bu seferlik idare edin lütfen. Neyse, bugün konuşacağımız konudan bahsedeyim hemen. Sabırsızlanıyorum çünkü. Tabii ki Jett'ten tüm instalokları çalacak Neon bugünün konusu. Neon ile ilgili bahsedeceğimiz ilk nokta tabii ki tasarımı. Açık söylemek gerekirse ajan tasarımı mük olmuş. Gayet havalı gözüküyor ve yayınlanan trailer videosunda da aşırı hype'landığımı söyleyebilirim. Şuna bakın. Şimdi gelelim Filipinli bir düellocu olan Neon'un yeteneklerine. Neon'un ilk bahsedeceğimiz yeteneği sağ ve sola aynı anda açtığı mavi duvarları. Phoenix'in duvarlarının mavisi ve iki yanda olanı gibi düşünebilirsiniz. Fakat daha fazla yüksekliğe sahip. Bu duvarları da ilk gördüğümde aklıma Hazreti Musa'nın denizi ikiye bölmesi geldi. Neyse, yeteneğe geri dönelim. Duvarların hasar verip vermediği konusunda henüz bir bilgi yok. Fakat takımca inanılmaz bir entry avantajına sahip olunacak ve Neon'un uçar kaçar özellikleriyle bu duvarlardan çok hızlı şekilde çıkıp rakipleri gafil avlaması da oldukça basit olacak gibi görünüyor. İkinci yeteneğine özetle şok eden bomba diyebiliriz. Bombayı fırlatmasının ardından etki alanı içerisinde bulunan rakipler şoklanıyor ve bomba duvardan sekebiliyor. Neon düellocu bir ajan olmasına rağmen bir flash yeteneği bulunmuyor. Bu yüzden bu şok edici bomba karakterin hareketleriyle birleştiğinde daha efektif olacak diye düşünüyorum. Neon'un üçüncü yeteneği koşarak kayması. Yani trailer'ı izlerseniz zaten tüm video boyunca Mirkelam gibi koştuğunu görebilirsiniz. Hareket hızı çok fazla ve bu kayma yeteneği ile oyun içerisinde bol bol drift attığını göreceğiz gibi duruyor. Bu durumda rakiplerin de aslında el becerilerini biraz geliştirmeleri gerekecek. Çünkü bu ajan yerinde durmayacak diyebilirim. Bana biraz Apex Legends'ı hatırlattı bu kayma yeteneği. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Fakat mekanik olarak çok akıcı görünüyor ve deneyimleme isteği yaratıyor. Son olarak gelelim Neon'un ultisine. Yine trailer'da gördüğümüz üzere Neon rakiplerinin üzerine giderek çok uzak olmayan elektrik gönderiyor, şok ediyor rakiplerini. Anladığım kadarıyla kill alınmasının ardından belli bir süre sonra tekrar kullanım için şarjlanıyor gibi bu yetenek. Fakat tabii ki net bir şey söylemek şu an için çok zor. Tüm video boyunca söylediğimiz gibi uçan kaçan bir ajan olduğu için ve hareket hızı da çok yüksek olduğundan bu ulti bayağı can yakacak gibi duruyor. Şimdilik Neon ile ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Açıkçası ben de Neon'u denemek için sabırsızlanıyorum ve Instalock'ta Jett ile kapışacağını, hatta geçeceğini dahi düşünüyorum. Bakalım birlikte deneyimleyip göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.